Tarihte bugün, on iki Haziran. O gün doğanlar ve ölenler, tarihte on iki Haziran'da ne oldu? on iki Haziran'da dünyada ve Türkiye'de tarihinde yaşadığınız bu gezegeni ne kadar tanıyorsunuz? Tarihe damga atmak, tarih yazmak kolay mı? Tarihten, tarih sayfalarını kötülüklerinden ders almaya ne dersiniz? Tarih yaşadığınız sürece sizinledir. İyi veya kötü tarih değil, tarih bilmek önemlidir. Tarihi silmek veya tahrip etmekle uğraşan kesimlerin kimler olduğunu fark ettiniz mi? Farkı fark etmeye ne dersiniz? Bugünkü ve yaşadığınız sürece bitmeyen dersiniz bu olsun. O günlere geri dönelim. Tarihi bilmeyen yarını göremez. İşte o günler. Rusya Günü. on iki Haziran bin sekiz yüz yirmi altı, Yeniçeri Ocağı'nın yerine Eşkinci Ocağı'nın kurulmasına başlandı. on iki Haziran bin sekiz yüz otuz, Fransa, Cezayir'i sömürgeleştirmeye başladı, İlk adımda Sidi Ferruç şehrine otuz yedi bin asker çıkardı. on iki Haziran bin sekiz yüz doksan sekiz, Filipinler, İspanya'dan bağımsızlığını ilan etti. on iki Haziran bin dokuz yüz on beş, Amerikalı bankacı ve iş adamı David Rockefeller doğdu. Ölümü iki bin on yedi. on iki Haziran bin dokuz yüz on dokuz, Mustafa Kemal Paşa, Havza'dan Amasya'ya geçti. on iki Haziran bin dokuz yüz yirmi bir, Yunan taarruzu öncesinde, Yunan Kralı Aleksandros, Başbakanı Venizelos ve Genelkurmay Başkanı İzmir'e geldi. on iki Haziran bin dokuz yüz yirmi dört, Türkiye'nin ilk sanatoryumu olan Heybeliada Sanatoryumu açıldı. on iki Haziran bin dokuz yüz yirmi beş, İstanbul Muallimler Cemiyeti Kongresi yapıldı. on iki Haziran bin dokuz yüz otuz bir, Amerikan film bilgini ve yazar Rodney William Whitaker, Trevanian, Amerika Birleşik Devletleri'nin New York şehrine bağlı Granville kasabında dünyaya geldi. Ölümü on dört Aralık iki bin beş. on iki Haziran bin dokuz yüz otuz iki, Hicaz Naibi Emir Faysal, Türkiye'yi ziyaret etti. on iki Haziran bin dokuz yüz otuz beş, Bolivya ve Paraguay, Gran Chaco bölgesinde üç yıldır sürdürdükleri Chaco Savaşı'na bir antlaşmayla son verdi. on iki Haziran bin dokuz yüz kırk, Cumhurbaşkanı İsmet İnönü başkanlığında toplanan hükümet, savaş dışı kalınmasını kararlaştırdı. on iki Haziran bin dokuz yüz kırk iki. Dünya Savaşı, elli dört bin kişiden oluşan İngiliz ve Fransız birlikleri, Manş Denizi sınırında Saint-Valérien-Cacau'da, Alman Generalfeldmarschall Erwin Rommel'in ordularına teslim oldu. Alman birlikleri, Paris'e doğru ilerlemeye devam etti.
on iki Haziran bin dokuz yüz kırk bir, Çanakkale açıklarında bir Fransız ticaret gemisi torpillenerek batırıldı. Geminin mürettebatı kurtarılarak İstanbul'a getirildi. on iki Haziran bin dokuz yüz kırk yedi, Büyük Doğu Dergisi, mahkeme kararıyla dört ay kapatıldı. on iki Haziran bin dokuz yüz kırk sekiz, bin dokuz yüz elli altı yılına kadar Macaristan Halk Cumhuriyeti'nde iktidar olan Macar İşçi Partisi kuruldu. on iki Haziran bin dokuz yüz elli yedi, Kırşehir yeniden il yapıldı. on iki Haziran bin dokuz yüz elli sekiz, Ankara'da Kıbrıs için yapılan mitinge yüz elli binden fazla kişi katıldı. on iki Haziran bin dokuz yüz altmış, Geçici Anayasa açıklandı. T B M M'nin bütün hak ve yetkileri, Geçici Anayasa gereğince Milli Birlik Komitesi'ne verildi. on iki Haziran bin dokuz yüz altmış iki, İstanbul'da ekmeğe zam yapıldı, altı yüz elli gramı ekmek altmış beş kuruş oldu. on iki Haziran bin dokuz yüz altmış dört, Nelson Mandela, Güney Afrika'da ömür boyu hapse mahkum edildi. on iki Haziran bin dokuz yüz altmış altı, Elazığ ilinin Keban ilçesinde, Fırat Nehri üzerinde elektrik enerjisi üretimi amaçlı Keban Barajı'nın temeli dokuzuncu Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel tarafından atıldı. yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz yetmiş dörtte ilk deneme elektrik üretimini gerçekleştirdi. sekiz tribünlü olan barajın ilk dört tribünü dokuz Eylül bin dokuz yüz yetmiş dört yılında dönemin Başbakanı merhum Bülent Ecevit tarafından hizmete açıldı. Barajın son dört tribünü ise bin dokuz yüz seksen bir yılında zamanın Başbakanı Bülent Ulusu döneminde faaliyete geçirildi. on iki Haziran bin dokuz yüz altmış yedi, Sovyetler Birliği, uzay aracı Venera dört Venüs gezegenine yolladı. on iki Haziran bin dokuz yüz altmış yedi, Amerika Birleşik Devletleri'nde ırklar arası evliliği yasaklayan yasalar tamamen lağvedildi. on iki Haziran bin dokuz yüz altmış sekiz, İstanbul Üniversitesi, Deniz Gezmiş önderliğinde öğrenciler tarafından işgal edildi. on iki Haziran bin dokuz yüz yetmiş bir, Cumhuriyet Başsavcılığı, Türkiye İşçi Partisi'nin kapatılması için Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. on iki Haziran bin dokuz yüz yetmiş dört, hükümet, Ataş Rafinerisi'ni devletleştireceğini açıkladı. on iki Haziran bin dokuz yüz yetmiş beş, Yunanistan, Avrupa Ekonomik Topluluğu, Avrupa Ekonomik Topluluğu üyeliği için resmen başvurdu. on iki Haziran bin dokuz yüz yetmiş beş, Atatürk'ün eşi Latife Hanım Uşaklıgil öldü. on iki Haziran bin dokuz yüz seksen bir, Brezilyalı model Adriana Lima doğdu. on iki Haziran bin dokuz yüz seksen dört, Urfa'nın adı Şanlıurfa olarak değiştirildi.
on iki Haziran bin dokuz yüz seksen dört, Foto Muhabirleri Derneği kuruldu. on iki Haziran bin dokuz yüz seksen altı, Ahmet Altan'ın Sudaki İz adlı romanı Muzır bulundu. Altan ve yayımcısı Erdal Öz hakkında dava açıldı. on iki Haziran bin dokuz yüz seksen altı, Haydar Dümen'in Cinsel Yaşam iki adlı kitabı toplatıldı. on iki Haziran bin dokuz yüz seksen yedi, Birleşik Krallık'ta genel seçim yapıldı. Margaret Thatcher önderliğinde muhafazakarlar üçüncü kez seçimi kazandı. on iki Haziran bin dokuz yüz seksen sekiz, Ankara'da on beş dakika esen seksen kilometre hızındaki rüzgar ve şiddetli yağmur, arkasında on dört ölü bıraktı. on iki Haziran bin dokuz yüz seksen sekiz, Sovyetler Birliği Moskova'da ilk güzellik yarışmasını düzenledi. on altı yaşındaki Maria Kalinina Rusya'daki ilk güzellik yarışmasının kazananı oldu. on iki Haziran bin dokuz yüz seksen dokuz, Bulgaristan'dan göç eden Türklerin sayısı doksan bin kişiyi buldu. on iki Haziran bin dokuz yüz doksan, Rusya resmen bağımsızlığını ilan etti. Ülkenin yeni adı olan Rusya Federasyonu yirmi beş Aralık bin dokuz yüz doksan bir'de kabul edildi. bin dokuz yüz doksan iki'de Rusya Yüksek Sovyeti on iki Haziran'ı ulusal bayram ilan etti. on iki Haziran bin dokuz yüz doksan bir, Türkiye ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti arasında pasaport uygulaması kaldırıldı. on iki Haziran bin dokuz yüz doksan dört, Boeing yedi yüz yetmiş yedi, Pinefield'den kalkarak ilk uçuşunu gerçekleştirdi. on iki Haziran bin dokuz yüz doksan altı, tiyatro oyuncusu Tolga Aşkıner, elli dört yaşında hayatını kaybetti. on iki Haziran bin dokuz yüz doksan yedi, Afganistan'dan kaçan General Raşid Dostum Türkiye'ye sığındı. on iki Haziran iki bin, Türkiye'nin ilk uzay kampı, Uzay Kampı Türkiye açıldı. on iki Haziran iki bin dört, Yeni Zelanda'da bir evin tepesine düşen bir virgül üç kilogram ağırlığında kondrit tipinden bir göktaşı evde büyük hasara yol açtı ama can kaybına neden olmadı. on iki Haziran iki bin beş, Bakü-Tiflis-Ceyhan petrol boru hattına ilk petrol verildi. on iki Haziran iki bin yedi, Anayasa Mahkemesi'nin ilk kadın başkanı Tülay Tuğcu emekliye ayrıldı. on iki Haziran iki bin dokuz, İran'da Cumhurbaşkanlığı seçimleri yapıldı. on iki Haziran iki bin on bir, Türkiye'de iki bin on bir Türkiye Büyük Millet Meclisi Milletvekilliği genel seçimleri yapıldı. iki bin on bir genel seçimleri, otuz dört yıldan sonra Türkiye'nin erken yapılmayan ilk genel seçimidir.
iki bin on bir genel seçimlerde yirmi yedi parti seçime katıldı. Seçime katılım oranı seksen üç virgül on altı oldu. Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğindeki AK Parti yüzde kırk dokuz virgül seksen üç, Kemal Kılıçdaroğlu liderliğindeki C H P yüzde yirmi beş virgül doksan sekiz ve Devlet Bahçeli liderliğindeki Milliyetçi Hareket Partisi yüzde on üç virgül sıfır bir oy aldı. on iki Haziran iki bin on iki, Türk sanayici ve iş adamı ve Ülker grubunun kurucusu Sabri Ülker öldü. Doğumu bin dokuz yüz yirmi. on iki Haziran iki bin on beş, tiyatro ve sinema oyuncusu Sümer Tilmaç, altmış yedi yaşında hayatını kaybetti. Tilmaç, iki yüz on film, altmışta tiyatro oyununda oynamıştı. on iki Haziran iki bin on altı, Orlando, Florida'daki bir gay bara düzenlenen saldırıda kırk dokuz kişi öldü, elli üç kişi yaralandı. Saldırgan Omar Mateen, poliste girdiği silahlı çatışmada öldürüldü. on iki Haziran iki bin on altı, Cristiano Ronaldo, seksen sekiz milyon dolar kazanarak Forbes'in en çok para kazanan sporcular listesinde ilk sırada yer alan ilk futbolcu oldu. on iki Haziran iki bin on sekiz, on yedi Mart iki bin on beş tarihinde Kars'ta Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Gürcistan Cumhurbaşkanı Giorgi Margvelashvili'nin katılımı ile temeli atılan, Türkiye ve Azerbaycan tarafından yapılan Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı, TANAP. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katıldığı törenle on iki Haziran iki bin on sekizde hizmete açıldı. TANAP, Azeri doğalgazını Türkiye üzerinden Avrupa'ya taşıyor. TANAP, Türkiye'nin doğalgaz ihtiyacının yaklaşık yüzde on ikisini tek başına karşılıyor. Web sitesi için düzenleme yapay zeka.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson. altmış altı santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize yüz yirmi milyon lira hibe etti. yüz yirmi milyon lira Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim.
Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim, ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan, vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın, fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmühalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan. Vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde yirmi beş, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde yirmi altı, Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.